Meram Aşkına Kültür Sanat ve Yaşam etkinlikleri devam ediyor. Konevi Kültür Merkezi'nde bu kez Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Korosu Gönülden Nağmeler Topluluğu sahne aldı. Türk Sanat Müziği'nden seçkin eserleri seslendiren topluluk dinleyenlerin beğenisini topladı.
Meram Belediyesi tarafından düzenlenen Meram Aşkına Kültür, Sanat ve Yaşam etkinlikleri kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü Ankara Devlet Klasik Türk Müziği Korosu Gönülden Nağmeler Topluluğu sahne aldı. Konevi Kültür Merkezi'ndeki konsere Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, başkan yardımcıları, meclis üyeleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Sanat yönetmeni Necmettin Akben yönetimindeki topluluk, Türk Sanat Müziği'nden seçkin eserleri seslendirdi.
Üşüdüm diyorsan güneş olurum, yanarım sevginle ateş olurum.
İncecikten bir kar yağar, bir gönül hikayesi, seni aşksız bırakmam, sevmekten kim usanır gibi sevilen şarkıların icra edildiği konser, Yeşil Olur Şu Konya'nın Meramı isimli eserde sonlandırıldı. Konserde ayrıca Çanakkale Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümü anısına Çanakkale türküsü seslendirildi. Konserin sonunda Meram Belediye Başkanı Fatma Toru, sanat yönetmeni Necmettin Akben'e günün anısına çiçek takdim etti.
Ve inşallah tekrar e, onlardan program sözü alıyoruz gitmeden. Ve bu arada Güzel Sanatlar Genel Müdürümüz ve genel hemşehrimiz olan Genel Müdür Yardımcımız Ömer Faruk Belviranlı Bey'e de buradan çok selamlarımızı iletiyoruz. Çünkü Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkısı üç aylık süreçte birçok programımız oldu. Gönülden bize destek verdiler. Farklı ekiplerle, farklı korolarla. Meram'da farklı bir hava estirdiler. Bu anlamda Meram Belediyesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle bir adım öne çıktı. Onun için gönülden teşekkürlerimi sunuyorum.